Yasemin merhaba.
Merhaba Emre.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ne yapacağız bugün?
Ee, bugün de e, smokey makyaj yapacağız. Ee, gayet, <laughs> evet.
Akşam bir planımız mı var?
Kirpiklerimiz zaten hazır gördüğünüz üzere.
Baz makyajımız da hazır galiba.
Evet, o da hazır. Ee, şimdi smokey'i yapmaya çalışacağız. Çünkü çalışacağız diyorum, e, gerçekten zor bir şey. Ee, burada da acemi olduğumuz e, çok net ortaya <laughs> çıkacak.
Daha önce smokey yaptın mı hiç?
E, denedim ama istediğim sonuçlar olmadı. Bakalım burada da yapabilecek miyiz birlikte?
Hadi bakalım görelim o zaman.
Tamam.
Nasıl başlıyoruz?
E, şimdi ben kirpikleri taktım. Kirpikleri takıl, taktıktan sonra e, bir isterseniz hani gözaltı için kapatıcı kullanabilirsiniz. Ben şu an kullanmayacağım. E, sadece farlarla ve koyu renk kalemle ve farları dağıtarak smokey'i hazırlayacağız. E, smokey için e, çok eskiden almış olduğum bir set vardı. Onu göstermek istiyorum. Şöyle fırçalar düşmesin diye tutacağım. E, gördüğünüz gibi burada açık renk bir allığı, burada da far paleti var. Bu kutunun arkasında e, bunlara verilmiş numaralar vardı. O numaralarla işte birinci şunu kullan, ikinci şunu kullan, üçüncü şunu kullan diye bir yöntem belirlemişlerdi. Şimdi fırçaları çekerek bir şey daha göstereceğim. Bu palet yanlara doğru açılır ve içinden de sedefli pudrası çıkar. Bizim şu an bazı ma- makyajımız hazır olduğu için biz o sedefli pudra kısmını kullanmayacağız. Allığı da kullanmayacağız. Sadece farlarını kullanacağız. Aynı şekilde bir set daha göstereceğim. Oradan da renk takviyesi yapacağız çünkü. E, bu da Inglot'un bir seti. E, bu seti kendiniz hazırlıyorsunuz. Refilleri kendiniz alıyorsunuz ve kendiniz e, bunu kutunun içine yerleştirerek günlük makyaj kullanımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Bu kapaklar mıknatıslı. E, içi de mıknatıslı. Koyduğunuz refiller kesinlikle düşmüyor. Bakın dik tutuyorum ve düşmüyor.
Harika renkler.
Elimde tutuyorum şu an <laughs> şeklinde. E, bir şu gri tonları kullanacağım gene e, smokey için. E, görmeniz açısından da bu şekilde gösterdim.
Çok heyecanlı.
Evet, gayet heyecanlı. Şu an e, birkaç aynadan kendimi görüyorum gerçekten. Yayın ekibine teşekkür ederim. <laughs> E, şimdi
Nasıl başlıyoruz?
farla başlıyoruz. E, maksadımız e, ortaları açık grilerde tutup uçlara doğru koyu grilerde ve siyahlarda bırakıp e, dumanlı görüntüyü verip yani böyle sanki e, şey gibi böyle hani esrarengiz bir göz makyajıymış gibi yapmaya çalışacağız. E, ben açık grilerle başlıyorum e, zemini boyamaya.
Açıktan koyuya gideceğiz o zaman, öyle mi kural olarak?
Evet, koyuya gideceğiz ve koyuları da uzatabildiğimiz kadar da uzatacağız. Hani ben ne kadar uzatabilirim bilmiyorum. Sonuçta kirpik, e, taktığımız kirpik bir yere kadar beni sınırlandıracak. E, orada da durmayı planlıyorum çünkü. Şimdi göstereceğim. E, Inglot'un açık grisini aldım.
Şimdi bazını yapıyorsun.
Evet, hareket etmesin diye tutuyorum. Maksadım çekmek değil, yanlış anlaşılmasın. Çekmiyorum. Yani düzleştirmeye falan çalışmıyorum. Orada girinti ve çıkıntılar var. Onları da boyayacaksınız.
Bu çok gündüz kullanmaya uygun bir makyaj değil, değil mi? Bir davete falan, otele bir yere gitmiyorsan.
Evet, yani bu bir iş makyajı değil. Ee, bu gerçekten bir davet, bir parti, bir kutlama. Yani bilmiyorum ama belki düğün makyajı bile olabilir.
<laughs> Evlenen sen değilsen.
Hah, evet.
Ben gelinlerde böyle çok renkli makyaj sevmiyorum Yasemin.
Ben de sevmiyorum. Doğal ve natürel makyajları çok seviyorum.
Bence zaten gelin o yüzden beyaz giyiyor, öyle düşünüyorum. O yüzden gelinin makyajı bence renkli olmamalı.
Evet.
Sadece canlandırıcı, tazeleyici görünmeli. Tabii benim fikrim bu.
Kesinlikle. Çok katılıyorum.
Hmm, çok güzel oldu. Bu haliyle bile bence dışarı çıkılabilir ya. O kadar güzel bir renkmiş ki bu.
Evet, bu Inglot'un açık grisi. Şimdi bir ha, pardon burada. Ee, koyu renklere geçerken de lütfen ve lütfen kısa fırçaları, far fırçalarını tercih edin. Kısa ve sert. Çünkü bunlar sizin çizgi çekmenize yardımcı olacak sertlikte ve öyle boyayacak gözünüzü. Ee, or şurada tekrar göstereceğim. Ee, ben bunu kullandım bazda.
Hı hı.
Şimdi ortadakini kullanacağım. Sonra siyahı kullanacağım.
Aa, çok riskli hareketler.
Evet. Ama acemiyiz ya. Bir şey olmaz herhalde. <laughs>
<laughs> Dur bakalım. Ne, nereye gidiyoruz?
Bunu biraz ortaya sürüyorum.
Ortasından.
Evet. Çünkü e, koyuya yer ayıracağım. Koyuyu uçlara süreceğim için bunu ortaya sürüyorum.
Şöyle gibi hissettim. Sanki gözünü üç parçaya ayırmış gibisin.
Bölmüşüm. Evet.
İkinci parçadan başlayarak üçe doğru boyuyorsun şu anda içten dışa.
Evet.
Ben de nasıl buradan konuşması ne kolay değil mi? Öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun.
Ama ay, çok haklısın çünkü belki de çok e, yakınım diye tahmin ediyorum. Gene de görmeleri açısından ve daha kolay anlayabilmeleri açısından bence aktarmakta da fayda var.
Hmm.
Biraz az aldım, boyamadım o yüzden. Hı, şimdi boyayacağım.
Smokey yaparken herhalde koyu renkler kullandığımız için farı bol kullanmaktan yana bir endişemiz yok diye düşünüyorum.
Kesinlikle farı bol kullanmaktan yana endişemiz yok. Ama lütfen ciltteki diğer şeyleri e, çok bağırtmamak gerekiyor. O yüzden açık allık, açık ruj e, ve pembe tonları tercih etmekte fayda var.
Bu şey gibi değil mi? Hani gözleri ön plana çıkarmak istiyoruz.
Evet, gözleri.
Dudağı da kırmızıya boyarsak hepsi ön plana çıkan patlayan parçalar oluyor.
Yok. Evet.
Anlamsız oluyor değil mi?
Evet, kesinlikle. Şimdi siyahımızı kullanıyorum.
Siyahı sadece, e, kirpik dibine boyayarak geçeceğim ve, e, sadece kuyruk kısmında kullanacağım. Kirpik olduğu için şu an biraz gözümü uzun süre kapalı tutabilirim.
Evet. Çok detaylı bir şekilde görüyoruz ne yaptığını. Fırçayı neden kısa ve sert bir fırça istediğini de bu darbelerde anlıyoruz şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi.
Hmm, çok güzel oldu. Ee,
Şimdi biraz, e, böyle bırakacağım. Kalemi geçeceğim. Ondan sonra tekrar süreceğim.
biraz daha uc- uz- ucunu uzatacağız değil mi sonra?
Uzun.
Uzatacak mıyız?
Evet, tabii uzatırım. Hı hı.
Hmm, tamam. Ee, ben tabii dediğim gibi buradan söylemek kolay da yapmak nasıl <laughs> bilmiyorum. Ama çok güzel oldu bence ya görüntüsü.
Zor bir iş bu ya. Makyajı yapan biri olsa keşke, değil mi? Bana bugün smokey makyaj yapar mısın diyebileceğim biri olmalı insanın hayatında.
Profesyonel makyöz bir arkadaşı olmalı her kadının, değil mi?
Kesinlikle ya. Neydi bir kuaförü, bir avukatı, bir de makyözü olmalı.
Avukatlık iş tamam. Kuaförden yana da sorunumuz yok.
Pek şanslısınız Ebru Hanım.
Avukat koca da zor biliyor musun Yasemin? <laughs>
<laughs> Buradan çok yürürüm yalnız. <laughs>
Her şeye kanunla bakıyor.
O da doğru.
Her şeye mantıkla bakıyor.
O da doğru, evet.
Hiç de bir kere de duygusallaşamıyorsun.
Bir kere de alttan alsın mesela, değil mi yani? Hani? Şimdi benim verebileceğim renk ve ton ancak bu kadar. Çünkü daha fazlasına ben de çekiniyorum. Ve bunun üzerine eyeliner ve kalem geleceği için de, e, zaten belirginliği çok çok fazla olacak. E, şimdi yapmak istediğim şey şu. E, gene Flormar'ın bir göz kalemini kullanıyorum. Arkası dikkatinizi çekerse süngerdir ve bu sünger Smokey'de çok işimize yarayacak. Bunu, e, kirpik diplerini boyamak için kullanacağım. Sonra üzerine eyeliner çekeceğim. Tabii beni fular rahat bırakırsa.
<laughs> Çıpır çıpır yürüyüp <laughs> gelip ayağının dibine oturdu.
Evet, şu an kesinlikle. Çünkü onunla ilgilenemiyorum diye yapıyor. Çok iyi anlıyorum.
E, yakın arkadaşısın sen onun.
Kesinlikle. Çocukluğumdan.
Gene gözümüzü sabitledik.
Evet.
Hareket etmeyecek kadar. Asla çekip şeklini bozmuyoruz.
Evet, aynen.
Hmm.
Evet, kirpik varken boyamak biraz zor ve zahmetli ama boyamazsanız kötü durur.
Zor mu?
O yüzden boyamak faydalı. Şimdi aynı kalemle altına çok ince bir hat çekeceğim.
Biz kirpiklerin çok uzun olduğu için çektiğin hattı göremiyoruz. Tamamına mı çekiyoruz?
Göstereceğim. Hı hı. Tamam, göstereceğim. Tamamını çekmiyorum. Sadece kirpik diplerine.
Ee, şey, kir...
Başa kadar gelmiyorum.
Hı, anladım.
Yani göz pınarına kadar ben getirmiyorum smoky makyajında. Getiren arkadaşları görüyorum. Ee, öyle yapan profesyoneller de var. Ben, biz profesyonel olmadığımız için hani o riske giremiyorum şu an.
Hı hı.
Ee, o, sadece bu kadarıyla yapabiliyorum. Ee, bunu da çekeyim, sonra dağıtmayı göstereceğim.
Tamam. Dağıtmadan önce bir karşıdan seni görelim.
Evet, yani şu an sadece, e, üst tabii.
Bir bizim için yukarı bakabilir misin? Hmm, süper, tamam.
Yani kirpiğin altındaki kısmı boyadım ve altı sadece kirpik hizasında boyadım.
Evet. Evet, süper oldu.
Şimdi bunları dağıtacağım.
Bunu süngerle dağıtacağız değil mi?
Özel, evet, süngerle ve özellikle sadece altı dağıtacağım.
Tamam. Hafif hafif dokunuyorsun diye hissediyorum.
Evet, hafif dokunuyorum ve amacım hep dışarı çekmek.
Dışa doğru. Ha, uzatmak için yani.
Evet, yani maksadım çok fazla gözün altını boyamak değil, onu alıp da yayarak böyle hani dumanlı havayı dışa doğru vermek gibi.
Dışa doğru. Hı hı. Anladım. Tek seferde kalemle çektiğimiz keskin çizgiyi biraz daha yumuşatmaya çalışıyoruz aslında.
Kesinlikle, evet.
Süper.
Şimdi bir daha göstereceğim bunu bittikten sonra.
Tamam. Heyecanla bekliyoruz. Başını her kaldırdığında başka bir güzellikle karşılaşıyoruz.
Aha, çok teşekkür ederim. Evet, şimdi o dumanlı hava gelmiş oldu.
Harika oldu Yasemin.
Böyle de göstereyim.
Süper oldu. Biraz yakından alabilir miyim?
Tabii ki.
Hmm, süper. Tamam.
Tamam. Şimdi, e, normalde, e, kullanımı zor olan ama smoky makyajda ön-, önemli kullanılması gerektiğini düşündüğüm ürün liquid eyeliner. Fırçalı liquid eyeliner. Evet, kullanmak çok zor, çekmek çok zor ama bunu çekmezseniz, e, gerçekten o makyajı yapmış maalesef sayılmıyorsunuz. Ve deniyoruz. <laughs>
<laughs> Bu kadar anlattık.
Bana şans dileyin.
Bu kadar boyadık. İnşallah silmek zorunda kalmayız.
Evet, kesinlikle.
Akşam da program varmış. Bakalım nasıl olacak. Şu anda ben de nefesimi tuttum. Konuşursam bozulacakmış gibi hissediyorum.
Kesinlikle öyle hissedebilirsin. Çünkü ben de öyleyim şu an. Evet. Artık o kadar çok sürdüm ki fırçada <laughs> liquid eyeliner kalmadı. İkincisini alıyorum.
Ee, tabii makyajın etkisiyle gözler büyüdü, kirpiklerin etkisiyle gözler büyüdü. Dolayısıyla eyeliner'ın sürüleceği alan da biraz arttı normale göre.
Kesinlikle, kesinlikle.
Süper. Şu anda buradan harika görünüyor ama.
Ben küçük şeyleri görüyorum tabii şu an çok yakın olduğum için.
Evet. Hmm, çok güzel görünüyor.
Şimdi bu şekilde aynısını dua edin diğerini de yapabileyim. <laughs> Evet.
Ben de likit sürerken hep içten dışa doğru sürerim. Çünkü içten dışa sürdüğüm zaman iç kısmını daha ince, dış kısmını daha kalın tutabiliyorum.
Evet, giderken çünkü el açılıyor. El açıldığı için de siz orada, e, hacim verebiliyorsunuz. Bir tık kalınlaştıracağım çünkü bu kalın, bu biraz ince oldu. Bir onu deniyorum.
Fular bile nefesini tuttu.
Yaptım. Hı hı, yaptım.
Vay, bitti yani.
Rimelimiz kaldı. Belli oluyor mu?
Evet oluyor. Biraz yakından alabilir miyim?
Tabii.
Bir gözlerini kapatabilir misin? Süper görünüyor bence. Harika.
Hı hı. Şimdi
Şimdi en kolay olan rimel kısmına <laughs> geçelim.
evet, e, yalnız şu palette olan bir renk var. Onu da kullanmak istiyorum ben. Bakın dikkatinizi çekecek. Biraz pırıltılı. Onu sadece ortaya kullanacağım. Bir görün istiyorum.
Gözümüzü ilk üç parçaya bölmüştük. İkinci parçaya uyguluyorsun değil mi?
Evet. bir ile iki arasına uyguluyorum. Sadece pırıltı vermesi için uyguluyorum. Bu da gerçekten gecede kullanacağınız içerik olduğu için sizi hiç rahatsız etmeyecek.
Yasemin, bu akşam bayağı ciddi bir etkinlik var galiba.
Ya öyle bir makyaj oldu ki gören de gerçekten öyle bir şey zannedecek. Sağ olsunlar, güzel bir program var, oraya katılacağım. Evet, şimdi rimele geçiyoruz. Derken kirpik düşermiş, ne güleriz.
<laughs> Çok acemisin. <laughs>
Hadi canım. <laughs>
Bu senin ikinci, üçüncü kirpik takışın falan mı?
E, bu, e, gerçekten üçüncü deneyişim. E, ilkinde, e, takamadım zaten çünkü biri aşağıda duruyordu, alt kirpiğimde duruyordu. <laughs> Öyle bir şey oldu. İkincisinde makyajı nasıl yapacağımı beceremedim üzerine. Önce makyaj mı sonra bu mu falan diye. Ama bu sefer yaptık gözüküyor. Bir şey daha deniyorum müsaadenizle. Şimdi, e, daha önceki makyajlarda da belki bahsetmişimdir. E, genelde, e, makyajın, e, son safhalarında, e, kaşın altını aydınlatmak konusu vardır. E, gene aynı paleti göstereceğim. Gene Smokey paletini göstereceğim. Bu palette çok açık bir bej var. O bejle gene kaş altını aydınlatacağım ve bir şey daha yapacağım. Farkı görüyor musunuz?
Evet.
Göz daha da büyüdü.
Anlaşılıyor.
Ve şimdi bir şey daha yapacağım. Göz pınarını aydınlatacağım.
Hmm. Son dokunuş çok efsane oldu yalnız.
Evet arkadaşlar, yapabileceğimiz en acemi smokey makyajı budur. <laughs> Biz yapılana kadar, yani bizden sonra ancak bu kadar.
Harika oldu ya. Sen çok da acemi durmuyor bence.
Teşekkür ederiz. Evet, teşekkür ederiz.
Ee, ben sana akşam iyi eğlenceler diliyorum.
Çok sağ olun. Sizlere de iyi eğlenceler.
Ee, bir sonraki yayında nasıl geçtiğini öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki anlatırım. <laughs> Görüşmek üzere.
Tamam, anlaştık. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.